E, merhabalar, selamünaleyküm. Şimdi tadım yapacağız efendim.
Aleykümselam.
İlk ısırık. Yani hayatımın ilk ısırığı değil. Bakalım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ne hissediyorsunuz Melek Hanım?
Şimdi ben şu an sadece ketçap, Daha tavuğa gidemedim.
Sesin duyulmuyor olabilir.
Şu an sadece ketçap ve mayonez tadı alıyorum.
Hmm.
Tavuğu almadım.
Aa, doğru.
Patates gördüm içinde.
Bir iki ısırık sonra tekrar.
Durdurabilirsiniz, tekrar devam ederiz.
Tamam mı abla? Üç.
E şimdi efendim sosun, ketçabın, mayonezin, tavuğun, turşunun, acılı turşunun ve ayranla şalgamın birlikte uyumu bombastik bir hafiflik yarattı bende. Bunların hepsinin karışımı aslında bir mozaiği oluşturdu. Onun için mutluyum. İkinci yiyişim, ilk yiyişim soğuktu. Ee, kuri getirmiş.
Orta Doğu coğrafyası gibi diyebilir miyiz?
Kesinlikle.
Orta Doğu siyaseti.
Türkiye diyebiliriz.
Türkiye, evet.
Katık bir insan olsaydı Afgan bir erkek olurdu.
Ne?
Bilmiyorum.
Ee, okulumuzu tadilat eden
<laughs> Aynen. Çok işe yarıyorlar ama bir yandan ağırdan da almak gerekiyor yerken. Çünkü tadını çıkarmak lazım. Onlar da çalışırken öyle yaptılar sağ olsunlar. Bir yılımızı aldı. Shorts vaktim geçti gibi.
E, galiba evet. Düz video yaparız.
Hızlandırırım aynen.
Ha, hızlan. Yok düz.
Tabii abla baklavayı üç hızda yaptım.
Hem.
Ojelerin rengi bu arada.
Aa.
Baklava ve Ebu Suud tatlısı hepsini yapan şahıs budur efendim.
E, te- tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.
Görüşürüz diyelim kameraya.
Çay içme bloğu kendisi.
<laughs> Doğru. Çay içme vlogu.
Kitap tanıtma, evet.
Ben yokum.
Olsun. Güzel bir değer. Şimdi beni çek.
Bu da Fatih.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.
Fatih Artman.
Fatih.